Açmıyor değil mi?
Açması iyi. Aradığınız kişiye ulaşılamıyor diyor.
Ya Kerem eve bırakmıştır Zeynep'i. Zeynep de telefonunu kapatmıştır yani.
Ya aradım evi. Ya bir tek Demet teyzeyi aramadım. Ya o da son çare. Arasam mı acaba?
Yok yok arama ya. Boşu boşuna panik yaptırmayalım. Haşlamasın kızı yani. Hah bak. Kerem'in de telefonu kapalı. Demek ki birliktelerdir yani konuşuyorlar şu an.
Nereden çıktı şimdi o?
Ya işte ikisinin de telefonu kapalı hayatım. Yani birliktedirler. Konuşuyorlardır yani değil mi?
Acaba Kerem'in evini mi arasak?
Aradım ben. Konuştum Nurgül'le. Yok gelen giden.
Can, ya benim içim hiç rahat değil. En iyisi geri dönelim biz.
Ya hayatım, bir tanem. Aşkım saçmalama ya. Allah Allah. Kerem yanında yani sonuçta. Anladın mı? Bir sakin ol. Beraberlerdir. Konuşuyorlardır. Hah. Bak bitti, konuşmaları bitti hatta geldiler işte. Nerede kaldınız ya? Gözümüz yollarda kal.
Bizim geldiğimizi nereden biliyordunuz ki?
Hissi kalben luku.
Ne demek o?
Yani diyor ki babaannem söylerdi benim onu çocukken ben. Hissiyatla alakalı bir şeymiş ki zaten o söylediğim gibi bir şey değildi yani. Sevgilim bak kimler gelmiş bak. <laughs> Arkadaşlarımız gelmiş. Hoş geldiniz. Evet.
Zeynep nerede? Gelmedi mi sizinle?
Yani yürüyüşe çıktı.
Kerem evde mi peki?
Ne alakası var ya? Kerem burada ne işi var ki?
Bilmem. Arabası kapıda ya. O yüzden sordum.
Ya şey diyor. Benim araba küçük ya. Biliyorsun dağ başı abi burası. Öyle kolay değil yani o arabaya gelmek. Ben dedim ki ya Kerem dedim versene arabayı. Veririm tabii kardeşim dedi. Kerem'in arabayla geldik.
İçeri girebiliyor muyuz yoksa geri mi dönelim?
Ay çok pardon. Buyurun lütfen.
Sonunda. Biraz daha gelmeseydin donuyordum.
Tamam. Artık donmayacaksın. Çünkü bunu da getirdim.
Gerçekten yakabilecek misin sen onu ya?
Neden?
Hayır, acaba hiç hayatında bir kere olsun şömine yaktın mı sen?
Zeynep biraz ayıp oluyor.
Cevap alamadım. Yaktın mı yakmadın mı?
Yaktım canım, yaktım.
Tamam ama sen onu yakana kadar donacağız burada. Biraz çabuk olsan diyorum.
Biraz sussan diyorum.
Ah, çok üşüdüm.
Hala üşüyor musun?
Çok üşüdüm.
Aç elini.
Ne?
Elini aç. Artık üşümezsin.
Kerem bunu neden yapıyorsun? Hı? Neden yapıyorsun? Niye beni kandırıyorsun ya? Niye benim duygularımla oynuyorsun sen?
Ya sen benden bu kadar mı nefret ediyorsun?
Senden nefret etmiyorum ki. Çok istiyorum ama olmuyor işte. Ne zaman başıma bir şey gelse sen beni kurtarıyorsun. Ne zaman başıma bir şey gelse altından sen çıkıyorsun. Tamam evet. Ben de ara sıra başımı belaya sokuyor olabilirim. Ama her şeyin altından, üstünden, sağından, solundan, her yerden sen çıkıyorsun işte. Senden nefret edemem ki. Sen beni öpen ilk ve tek adamsın.
Ya <clears throat> galiba bu cam biraz açık kalmış da kapatırsak ısınabiliriz.
Duymadın değil mi? Ha?
Hı?
Duymadın değil mi? Duymadın Kerem, duymadım de. Duymadın değil mi hiçbir şey?
Duydum. Her şeyi duydum.
İyi bari açlıktan ölmeyeceğiz. Ne var?
Zeynep ne zaman çıktı?
<laughs> Yarım saat.
Sen uyuyordun ya hayatım. Uyuduğu için o yarım saat, bir saat, bir saat, yarım saat gibi gelmiş tabii.
Peki nereye gitti? Bunu bana kim anlatacak?
Sen anlat canım.
Sen uyumuyor muydun? Hani gittiğinde Zeynep?
Ha yok, o uyku sersemiydim. Onu demek istedi. Şimdi ben sana anlatayım. <clears throat> İşte biz buraya geldik. Hani pek iyi değildi Zeynep. Ondan sonra işte dergi falan baktık böyle. Ihlamurlarımızı aldık. İçtik güzelce. Çok sevdi burayı. Yeşil, doğal. Aynı dedi Gölyazı gibi dedi. Değil mi? Gölyazı gibi dedi. Çok sevmiş burayı. Ormanda yürümeyi çok severmiş Zeynep. Ben de bilmiyordum. Annesinden çok azar yemiş bunun için. Çünkü zaman su gibi akıp gidiyormuş o yürürken yani. Hiç akşam olmuş falan hiç fark etmiyormuş. Dedi işte yani kısacası bir nefes aldı, nefes verdi. Çok bunaldım, ben bir yürüyüş yapacağım dedi. Gitti öyle.
Peki, güzel.
Sen beni salak mı sanıyorsun? Sen benim kardeşimsin. Ben sana inandım. Sana güvendim. Sormadın mı Zeynep'ten hoşlanıyor musun, hoşlanmıyor musun diye? Hayır demedin mi? Sakın beni tercih yapmak zorunda bırakma.
Neden ama ya? Ben ne yaptım ki ona?
Ne de olsa bir aradayız. Bu bana yeter.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.